Tuz seramiğinden sadece oyuncak değil, hatıralar da yapılır. Gerekli malzemeler:
Bir ölçü un,
bir ölçü un, bir ölçü tuz, bir ölçü su.
bir ölçü tuz, yarım ölçü su.
Bütün malzemeleri karıştırıp iyice yoğuruyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel yoğurmuşum. Siz de böyle güzel yoğurabilirsiniz. Hamur ne çok sert ne çok yumuşak olmalı. Hamuru merdane ile kalınca açıyoruz.
İnce olamaz mı? Olmasın mı ince?
İnce de olsun. Ne ince ne kalın.
Hı, biraz kalın olmalı yani, değil mi?
Evet, evet.
Buradaki kalınlık iyi mi yani şimdi?
Evet, iyi ama biraz daha inceltebiliriz.
Hı, tamam.
Yani ince sevenler, yani ince yapmak isteyenler biraz inceltebilir.
Ama çok inceltmesinler, değil mi?
Evet, kırılabilir.
Hamuru açmamız bitince hangi malzemelere ihtiyacımız var?
Bir çocuk eli ve bir çocuk ayağı.
Ah, alacak mıyız çocuğun eliyle ayağını?
Hayır, hayır.
<laughs>
Onlar hamura elini ve ayağını basacak.
Hı.
Sonra da onları boyayacağız, o baskıları. Ve vitrine ya da vitrin yoksa çocukların odasına asacağız.
Teşekkürler. Çok bilgilendim.
Dikkat! Aynı hamura baskı yapmak istiyorsanız, yani aynı hamuru yapmak istiyorsanız el ve ayağı birbirinden uzaklaştırın.
İkisi çok yakın olduğu zaman birbirinin şeklini bozuyorlar.
Evet. Baskı yapmadan önce çocuğunuzun eline ve ayağına nişasta dökün, yoksa yapışıyor.
Hamurun yüzeyine de sürülebilir.
Evet.
Yapıştığı zaman da ayrıntılar kayboluyor. Tam bir el ayak izi olmuyor.
Evet. Yalnız çocuğunuzun eline ve ayağına gıdıklanmasın diye streç ya da naylon sarın. Ayağım çok gıdıklanıyor benim de.
Evet, hamurun üstüne ve altına naylon sererseniz hem işiniz bittikten sonra yüzeyden çıkartmanız kolay olur. Hem de hamur gerçekten çocukların ayağını gıdıklıyor. Bir de üzerine nişasta dökünce iyice gıdıklanıyorlar. Bunu engellemek için hamurun üstüne ve altına naylon seriyoruz.
Arkadaşlar, ayağımızı ve elimizi ne kadar güçlü basarsak o kadar belirli çıkıyor ayak ve el izi.
İzler hallolduktan sonra 150 derecede 30 dakika kurutabilirsiniz.
Bazen hamur çatlayabiliyor. Bundan korkuyorsanız ya da üzülüyorsanız kalorifer üstünde gün boyunca kurutabilirsiniz. İstediğimiz boyalarla boyuyoruz, vernikliyoruz. Sonra boyaların kurumasını bekliyoruz. Boyalar da kuruyunca vernikle birlikte
İstediğimiz yere asıyoruz.
evet.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.